Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size muhallebili mozaik pasta yapacağım. İlk olarak derin bir kaseye petibör bisküvileri çok küçük olmayacak şekilde parçalayarak ekliyoruz. Ardından sütü, eritilmiş tereyağını, pudra şekerini ve kakaoyu ekleyip yavaşça karıştırıyoruz. Hazırlanan karışımı yuvarlak pasta kalıbına alarak hafifçe bastırıyoruz. Tabanı buzdolabında 15-20 dakika kadar bekletiyoruz. Muhallebisi için tencereye sütü, toz şekeri, nişasta ve unu alıyoruz. Kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Krema kaynayınca tereyağını ve vanilyayı ekleyip çırpıyoruz. Kremayı ocaktan alarak soğumaya bırakıyoruz. Ganaj için süt kremasını tavaya alıyoruz. Krema ısınınca ocaktan alıyoruz. Çikolata parçalarını süt kremasının üzerine ekliyoruz. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Hazırlanan mozaik tabanın üzerine ılıyan muhallebiyi ilave ediyoruz. Muhallebinin üzerine ganajı ekliyoruz. Pastayı bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlenen pastayı dilimliyoruz. Muhallebili mozaik pasta hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.